Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz
Böyle şey aa kafam gitti. Kafam durdu. Da Doğan Kabak enerjisi alıyorum ben Kozmik'ten.
hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'a başladığım ilk evi göstereceğim.
Yoksa ses tonu mu benziyor onu çıkaramadım.
YouTube'a hangi koşullarda başladım, ortam nasıldı, odamı, bilgisayar masamı hepsini göstereceğim. Yani bir yandan da şöyle olacak diye düşünüyorum. Aranızdan bazı kişiler için de motivasyon videosu da olacak arkadaşlar. Yani sıfırdan başlayarak bu noktaya nasıl geldim? Biraz bunlardan da video zor tabii, bir yandan videolar, yayınlar falan, bir de evin işleriyle ilgilenemiyorum. O yüzden yavaş ilerliyoruz biraz ama bu hafta taşınacağım ve evin son halini de sizlere göstereceğim.
Ses tonu benziyor. Evet, sesi çok benziyor. Herkesin bir taşınma dönemi fark ettiniz mi?
Burada bazı tamiratlar yaptırdık. Evin bazı ufak tefek işleri vardı. Onları kontrol etmek için uğradık buraya. Onlara bir bakalım, hem sizlere de göstereyim. Sonra eski eve, YouTube'a ilk başladığım eve doğru yola çıkacağım. Yani bunlar tabii alanda o varmıştı. O ama ya taşındık kafasındayım.
Dur abi eski eve git ya.
Küvet taşmış abi. Yiyince küçü ne kadar aldıydı lan? Şuradaki bir hafta içinde başladığım ilk ev, ilk odam, ilk bilgisayar masam nasıldı?
1200.
Bugün sizlere bunu göstermek istiyorum özellikle. Şimdi sıfır noktasına gidiyoruz. YouTube'a başladığım ilk ev. Hazır mıyız? Gidelim mi? Şöyle yapsam ya, kamerayı kapatayım abi. Açtığımda bir anda eski evde olalım.
Oğlum İstanbul'da kiralara verildiği an daireler aynı gün bitiyor.
Lan yanlış
Millet de anasını satayım gidiyor diye çakıyorlar fiyatı bir de üstüne. Oh.
ışınlandık. Dur lan dur, biraz arabada konuşalım. Evet, trafikteyiz arkadaşlar. Daha da yolumuz var. 30 dakikaya çıktı. Oğlum geri geri gitsek bu kadar yükselmezdi süre ya. Dur bakalım ne olacak. Bu arada buradan Doğan Kabak'a sesleniyorum. Sevgili Doğan, lütfen artık şu araba bizi anlatamıyoruz.
Ya. <laughs> Tanışıyorlarmış.
İnceden. Yanlış falan da olabilir bu arada. Biraz ışığı falan, daha ışık var. Evet arkadaşlar, eve geldik. YouTube'a başladığım ilk evdeyiz şu an. Rahmetli babam vefat ettikten sonra hiç gelmemiştim. İlk defa gireceğiz.
Başı sağ olsun.
Bakalım, gel.
Ha babası vefat etten beri hiç gelmemiş. Abo.
Lan elim titriyor ya. Heyecandan elim titriyor. Umarım elektrik vardır. Vay be.
Doğan Kabak'la ses aynı ya. Vay besi bile aynı.
İlk bilgisayar masam. Buraya green screen asıyordum. O da green screen değil yani kırtasiyeden yeşil karton alıyordum 50 kuruşa, 1 liraya. Buraya bantlıyordum.
Onu ben de yapmıştım.
Bak ilk koltuğum
En mantıklısı. Ama parlama yapıyor bazen. Mat almakta.
şu şekilde. Aynı böyle duruyordum. Şöyle. Arkamda da yeşil karton vardı. Yok ediyordum yani arka planı. Aynı bu şekilde böyle. Vay be. Tabii şu an ev çok kötü durumda. Yani bir senedir falan gelmiyordum. Burada çok güzel anılarım var. Hani acısıyla tatlısıyla rahmetli babamla birlikte yaşıyorduk burada. Bilmiyorum, o anılarla belki de yüzleşmekten biraz böyle bir hazır değildim. Şu an çok garip ya. Bak şurada bir kutular var. Gel. GeForce GTX 1060.
1060.
Cep telefonumu satıp öyle almıştım bunu. YouTube'a başlayacağım diye. Bu da ilk kulaklığım. İlk kulaklığımın kutusu. Vay be. Bu kasa ilk kullandığım kasa arkadaşlar. YouTube'a ilk başladığımda aldığım bileşenleri, işte anakartı, ekran kartını falan yani bu kasanın içine yerleştirmiştim. İçinde böyle bir tablet var. Bu bozuk ama. Çok eski model bir şey. Çalışmıyor. Yalnız ortalık şu an çok kötü durumda. Yani ev durduğu yerde adeta çürümüş arkadaşlar. En az bir sene oluyor yani bu eve gelmeyeli. Hiç giren olmamıştı şimdiye kadar. İlk defa geliyorum yani bir sene sonra. Çökmüş, ev çökmüş arkadaşlar adeta. İşte buradan girdik. Burası benim videoları çektiğim yerde. Burada yüzlerce video çektim arkadaşlar. Yani 1, 2, 5, 10 falan değil. YouTube'a ilk başladım.
Niye bu kadar tribe girdiniz ya diyen var chatte. Oğlum yani tribe girmek değil bu. Bu hissiyat güzel bir hissiyattır aslında. Ben anlıyorum chat'in ne yaşadığını. Ben de şu an onu hissediyorum. Ya sonuçta diyorum anının önemi işte. Anı biriktirmenin önemi. Bir yandan adamın yani serüvenine başladığı an işte. Oralara gidiyorsun. Duygusallaşıyorsun ya. Duygusallaşmamak elde mi? Birlikte video çekerken babasıyla birlikte yaşadığı ev bir yıldır gelmiyormuş. Yani insan bir gidiyor tabii. Geçmişe gidiyor.
Burada bayağı yani yüzlerce video çektim. Ondan sonra taşınmıştım. Gel içeriği de göstereyim. Baksana şu tavanlar falan hep ne olmuş ya? Buranın güzel bir temizliğe ihtiyacı var. Dip köşe. Vay be.
Dur bakayım, merak ettim harbiden.
Evet. Selam arkadaşlar. Bugün
Yüksek ihtimal orası işte.
burada uyuyordum. Burada yatıyordum. Bu açılıyor. Çekyat. Şurada televizyon vardı, hatta buradan izlerdik. Babamla birlikte buradan televizyonu izliyorduk falan. Şu kolonyadan bir elimizi sürelim biraz ya.
Aga be ulan. Hürriyet'in verdiği ansiklopediler değil mi bunlar ya? Bizim evde de doluydu hepsinden cilt cilt.
İster misin? Yani arkadaşlar hani anlatacak çok da fazla bir şey yok.
İçi sıkıldı.
Görüyorsunuz. Biraz duygusallaştım ya. Vallahi. YouTube'a ilk başladığım ev burası.
Duygusallaşmamak elde değil abi. Tabii ki de duygusallaşır.
Yani babamla birlikte burada yaşıyorduk. Ve hani rahmetli vefat ettikten sonra buraya gelmedim. Bilmiyorum, anılarla yüzleşmeye hazır değildim. Ondan gelmedim arkadaşlar. Ama bugün sizlerle birlikte yüzleşiyorum. Çok güzel anılarım var burada. Yani çok mutluyduk. Her şey çok güzeldi. Acısıyla tatlısıyla çok keyifliydi. Şimdi bakınca böyle insan duygulanıyor. Şunu da söyleyeyim. Gel abi o tarafa geçelim. Şöyle bir bilgi vereyim size. 134 tane video çektim ve 1800 aboneydim. 134 video sonunda 1800 aboneydim ve durmadım, devam ettim, pes etmedim, sabrettim, inandım ve başardım arkadaşlar. Bilgisayarımı, cep telefonumu satarak falan o şekilde topladım. Tabii ailem de çok destek oldu. Annem, babam çok destek oldular bana. Buradan da onlara çok teşekkür ediyorum. Yani umarım bu video sadece YouTube vesaire değil arkadaşlar. Herhangi bir alanda bir şeyler başarmak isteyenler ve hani dipte olduğunu düşünenler için bir motivasyon videosu olur yani. Yeter ki pes etmeyin arkadaşlar. İnanın yani olmaz diye bir şey yok. Vay be. Burada mesela şöyle bir durum var. Burada pencere olmadığı için burası çok havasız oluyordu. Ben burada video çekiyordum. Tabii videoda da sürekli soluk soluğa bir şeyler anlatıyorsun. Enerjik bir şekilde bir şeyler anlatman gerekiyor. Şurada dış kapı var. Ben bu dış kapıyı böyle hava alsın diye falan açıyordum arada bir. Buradan da apartmandan böyle geçenler oluyordu. Beni görüyorlardı falan. Ne oluyor burada ya falan diyorlardı bak. Burası direkt apartmana açılıyor. Buradan böyle yukarıya çıkanlar falan oluyordu. Bak şu şekilde.
Herkese merhaba arkadaşlar falan derken bir de bağırıyordum yani, böyle değil, biraz daha bağırarak konuşuyordum. Vay be. Mutfağı da gösterelim. Gel. Abi buralar falan böyle ne olmuş ya? Ev durduğu yerde böyle bayağı yıpranmış. Oha. Şu an çok kötü durumda. Dediğim gibi arkadaşlar yani buraya çok uzun zamandır gelmiyordum. Şu an biraz şaşırdım. Baksana dolap falan çürümüş ya. Çaylar falan duruyor burada. Burası banyo. YouTube'dan kazandığım ilk paralarla buradaki camı yaptırmıştım. Bak burası pimapen. Burası normalde tahtaydı ve çürümüştü. Böyle boşluklar vardı camın kenarlarında. Oradan böyle fareler falan giriyordu. İlk kazandığım paralarla yaptırdığım şey buradaki bu pimapen olmuştu arkadaşlar. Bak bu kenar, bunu da tam iyi yapamadılar ya. Bu kenarda poşetler falan var. Hani buraları böyle poşetlerle falan kapattık. Zaten burada bir manzara falan da yok arkadaşlar. Yani camı açmalık bir durum yok. Böyle burası da böyle. Burası sürekli böyle kapalı. Banyoyu gösterelim mi? Yani özetle yani şunu söylemek istiyorum. Çok da öyle duygusallaşmaya gerek yok. Evet yani şu an bu benim yaşadığım bir hikaye. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hiçbir şey bir anda olmuyor. Hiçbir şey bedel ödemeden olmuyor arkadaşlar. Sabırlı olmak gerekiyor. Hani bir anda böyle tepeden başlamıyorsunuz hiçbir şeye. Tabii imkanınız vardır. O başka. Hani herkesin farklı hikayesi var. Ama hani ben bu şartlardan direkt bir yerlere gelmeye çalıştım. Ve başardım da, hani benimki bir başarı hikayesi bana göre. Umarım sizler de inandığınız yolda pes etmeden ve şartlar ne olursa olsun yılmadan devam edersiniz. Çok daha zor durumda, çok daha kötü durumda olan insanlar var hayatta ve ben mutluydum. Her zaman mutluydum. Şu an benim duygusallaşmamın sebebi buraya uzun zamandır gelmiyor oluşum ve işte babamla çok fazla anım var burada. İşte onları falan aklıma geliyor. Onlar gözümde canlanıyor. Biraz ondan dolayı duygusallaştım. Ama mutluyduk yani. Yani burada video çekerken de çok mutluydum. Şu anda da çok mutluyum. Yani mutluluk her zaman da direkt olarak maddiyatla alakalı bir şey değil diye düşünüyorum. Zorluklar
Çaycı vuruyorsun değil mi bazılarını? Enteresan çünkü bunlar bizim aboneler değil yani. Bunlar denk gelmiştir. Görüyorum bazen.
çıkabilir karşımıza. Onları aşmak için sabırlı olmamız gerekiyor.
Ya da kimler varsa chatte.
İnanmamız gerekiyor.
Çaycı dediğim zaman diğer şey moderatör arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Yanlış anlamayın yani. Aklıma direkt o geliyor gördüğüm için sürekli chatte.
Ve gerisi zaten artık kader kısmet arkadaşlar. Ama hani şey demişler, eşeği sağlam kazığa bağla, ondan sonra kaçarsa zaten hani kısmet oymuş dersin de. Vay vay.
Abi şu masaya bakar mısın? Şu masa ne? Benim buraya arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. Klavye zaten şu kadar. Klavye hani en küçük klavye şu kadar yer kaplıyor. Şu mouse alanım burası arkadaşlar. O yüzden ben mouse'umun hassasiyetini çok yüksek kullanıyordum. Yani çok dar bir alan olduğu için yüksek hassasiyetle oynuyordum. Burada nasıl yapmışım ben ya? Şimdi 3 metre masam var. Yetmiyor diyorum. Ben burada başarmışım abi. Şurada başarmışım ya. Şu masada başarmışım yani. Kozmik Karınca'nın sıfır noktası burası. Buradan doğdu Kozmik Karınca. Tam da bu noktada hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hani beni sevdiniz, videolarımı sevdiniz, yanımda oldunuz, beni anladınız ve her zaman desteklediniz.
Helal olsun yani.
Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Yani buradan şöyle bir şey söyleyeyim. Hani umarım hani Allah herkesin gönlüne göre verir arkadaşlar. Yani yeter ki sabredin, isteyin ve azimli bir şekilde yani yılmadan yola devam edin. Elbet bir gün olacaktır. Olmazsa da hani en azından gerçekten ter dökerek, bedel ödeyerek denedim deyin arkadaşlar. Dediğim gibi bak 134 videoya 1800 abonedesin. Daha para kazanmam böyle açılmamış yani ve devam etmişim. Yani o zamanki psikolojim, o zamanki hani motivasyonum neydi tam böyle hatırlayamıyorum ama 134 video sonunda 5 kuruş böyle kazanamayan kaç kişi daha devam ederdi o noktadan sonra? Onu bir düşünüyorum da çok acayip ya. Şimdi bakıyorum böyle yeni kanallara falan. İşte abi çok emek veriyorum, emeğimin karşılığını alamıyorum diyorlar mesela. Kanallarına bakıyorum 5 video var, 10 video var, 15 video var falan en fazla. 134 video sonunda hala daha bu işten para kazanamamak ve devam etmek düşüncesi. Bu sabır, bu motivasyon gerçekten de bir bedel arkadaşlar. Hiçbir iş dışarıdan görüldüğü gibi değil. Ben her zaman bunu savundum arkadaşlar. Dışarıdan bakıyorsun ya ne var bu işte, işte oturduğu yerden para kazanıyor falan tarzında düşünüyor mesela bazı insanlar. Ama içine girdiği zaman zorluğunu o zaman anlıyorsun. Neyse. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim, ben bu evi seviyorum abi. Yani kutu gibi küçücük ev ama sadece hani böyle video çekmek için, yayın yapmak için falan çok elverişli değildi. Yani o anlamda anlatıyorum aslında bunları. Yoksa ev gerçekten güzel. İşte burada bir yaşam alanı var. Burada çekyatta işte yatabiliyorsun falan ama ben genelde içeride televizyon olduğu için burada yatıyordum. Yani ev çok güzel abi. Böyle anlatacak çok fazla bir şey yok. Gördünüz ev zaten çok öyle büyük değil. Hani öyle uzun uzun anlatalım falan gibi bir durum yok. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Umarım herhangi bir işte, herhangi bir konuda başarıya ulaşmak için motivasyona ihtiyacı olanlara bir ilham kaynağı, bir motivasyon kaynağı olmuştur bu video. Durum bu arkadaşlar. Kapanışı orada yapalım. Gel. Evet. Bu evdeki son videom. Kozmik Karınca burada ortaya çıktı, burada doğdu ve tek başına bir karınca olarak çıktığı bu yolculukta artık 2.7 milyonu geçmiş kocaman bir aileyiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum yanımda olduğunuz için, destekleriniz için. Çok sağ olun. Allah hepinizin gönlüne göre versin arkadaşlar. Nasıl yapalım kapanışı? Aslında burada bir oyun oynamam yok muydu? Güzel
Yo, bu videodan efkarlanmamanız lazım arkadaşlar. Bu videodan efkarlanmayın. Bu video sizi mutlu etmeli baktığın zaman. Hep söylüyorum yani, Bazen böyle arada bir insanın böyle geçmişe gidip bazı şeyleri hatırlaması gerekiyor. O günler ne kadar böyle acı dolu da olsa aslında güzel günler. İnsanı şu anki zamana getiren günler bunlar oluyor aslında. Oradan koparsan asıl bana sorarsan mutsuzluğu getiriyor. Bunlar hüzünleneceğiniz videolar değil. Aksine yüzünüzde bir tebessüm oluşturması gereken videolar bence.
Bir de abi nereden geldiğini unutmamak da çok büyük bir şey yani harbiden.
olabilirdi ama ya şimdi hiç öyle oyun
Herhalde oğlum yani zaten bütün olayı.
Helal olsun.
Önemli değil yani bir insanın ne şekilde başladığı, ne şekilde ilerlettiği önemli. Orada chatten biri yazmış bende 347 video var, 300 abonem var diye. Yani illa 349 tane ya da 350 tane video yapman. Ya bu sadece YouTube veya işte internet camiasındaki işler için değil oğlum. Her işte bu böyle yani. Her işte bu böyledir. Ne kadar çalışırsan, ne kadar kafanı kullanırsan, ne kadar işte yolunu doğru çizersen o kadar başarılı oluyorsun yani. Ses kaydı abi. Kaydı mı? Ses kaydıysa şey yapayım. Abi videolar 10 saniyelik değil mi? O ne? Tamam niye ses kaydediyorlar ya? <clears throat> Tekrar Allah rahmet eylesin diyelim. Bence güzel video olmuş. Hisli.